Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yolculukta Allah'ı zikretmenin fazileti bölümüne geldik. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'un rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا مِنْ رَاكِبٍ يَخْلُ فِي مَسِيرِهِ بِاللّٰهِ وَذَكَرَهُ إِلَّا كَانَ رَدِفَهُ مَلَكٌ وَلَا يَخْلُ بِشِعْرٍ وَنَحْوِهِ إِلَّا كَانَ رِدْفَهُ şeytan. Bir yolcu yolculuğunda Allah Celle Celaluhu ile baş başa kalıp Allah'ı zikrederse bineğinin ardına bir melek biner. Şiir ve benzeri şeyler söylerse ardına bir şeytan biner. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا جَلَسَ قَوْمٌ مَجْلِسًا لَمْ يَذْكُرُ اللّٰهَ فِيهِ إِلَّا كَانَ عَلَيْهِمْ تِرَةً وَمَا مَشَى أَحَدٌ مَمْشًا لَمْ يَذْكُرِ اللّٰهَ فِيهِ إِلَّا كَانَ عَلَيْهِ تِرَةً وَمَا أَوَى أَحَدٌ إِلَى فِرَاشِهِ وَلَمْ يَذْكُرِ اللّٰهَ فِيهِ إِلَّا كَانَ عَلَيْهِ تِرَةً. Aleyhisselatü vesselam bir topluluk bir yerde oturup Allah'ı zikretmezse onlara bir noksanlık olur. Bir kişi yürürken Allah'ı zikretmezse o yürümesi kendisine noksanlık olur. Bir kimse yatağına uzanır da Allah'ı zikretmezse kendisi için noksanlık olur. Yani noksanlık olur, pişmanlık sebebi olur. Yarın öbür tarafta niye ben Allah'ı zikretmedim, niye ben zikirle meşgul olmadım diye hem kendisi için bir pişmanlık hem de bulunduğu yer için noksanlık olacak. Sevabı gece gündüz Allah'ı zikretmekten daha çok olan kelimeler. Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayetine göre şöyle dedi. Ra'anin Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve ana uharriku şefetey fekale ma tekulu ya Ebu Umame kultu ezkurullah kâle efela edulluke ala ma huve ekseru min zikrike Allaha الليل مع النهار تقول الحمد لله عدد ما خلق والحمد لله ملء ما خلق والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض والحمد لله عدد ما أحصى كتابه. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam beni gördü. Ben dudaklarımı oynatıyordum. Ey Ebu Umame, ne söylüyorsun, ne mırıldanıyorsun dedi. Dedim ki Allah'ı zikrediyorum.
Efendimiz Aleyhisselam da sana gece gündüz Allah'ı zikretmekten daha çok sevap olan bir şey bildireyim mi? Şöyle dersin: Allah'ın yaratıkları sayısınca elhamdülillah, yaratıklarının dolusunca elhamdülillah, göktekilerin ve yerdekilerin sayısınca elhamdülillah, Allah'ın kitabının saydığı şeylerin sayısınca elhamdülillah. Velhamdülillahi mil'e ma ahsa kitabuhu velhamdülillahi adede kulli şey velhamdülillahi mil'e kulli şey ve tusebbihullaha mislehunne thumme kâle tuallimuhunne akibike min ba'dike. Allah'ın kitabının saydığı şeylerin sayısınca elhamdülillah, kitabının saydığı şeylerin dolusunca elhamdülillah, her şeyin sayısınca elhamdülillah, her şeyin dolusunca elhamdülillah. Bu şekilde Allah'ı tesbih eder. Yani elhamdülillah dediğin gibi Subhanallah'ı da bu şekilde söylersin. Senden sonra gelenlere de bunu öğretirsin buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti Cüveyriye annemizden rivayet ediyor. An Cüveyriyete ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kharaca min indiha bukreten hina salla subha ve hiye fi mescidiha thumma raja'a ba'da en adha ve hiye calise fekala ma zilti ala'l hali allati faraktuke aleyha qalet na'am. Cüveyriye annemiz Peygamber Efendimizin eşlerinden Cüveyriye bintil Haris. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir gün sabah namazı kıldığı sırada Cüveyriye henüz namaz kıldığı yerde bulunurken Cüveyriye'nin yanından çıktı. Sonra kuşluk vakti olunca geri döndü. Cüveyriye annemizin hala namaz kıldığı yerde oturmakta olduğunu görünce Efendimiz Aleyhisselam ona yanından ayrıldığımdan beri hep burada oturup zikirle mi meşgul oldun diye sormuş. O da evet dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdular. لَقَدْ قُلْتُ بَعْدَكِ أَرْبَعَ كَلِمَاتٍ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ لَوْ وُزِنَتْ بِمَا قُلْتِ مُنْذُ الْيَوْمِ لَوَزَنَتْهُنَّ. Efendimiz Aleyhisselam ben dedi senden ayrıldıktan sonra, yani senin yanından ayrılırken 3 defa söyledim şu 4 cümle senin sabahtan beri söylediğin zikirle tartılacak olsa sevap bakımından onlara eşit olur ya da onları geçerdi. Onlardan daha ağır basardı. Onlar da Subhanallahi bihamdihi adede halqihi ve rıda nefsi ve zinete arşi ve midade kelimati.
Yaratıkların sayısınca, kendisinin hoşnut olduğunca, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Bu kelimeleri ezberlemeye gayret edelim. 3 defa da söyleyelim Efendimiz Aleyhisselam çünkü 3 defa söyledi. Subhanallahi bihamdihi adede halqih ve rıza nefsih ve zinete arşih ve midade kelimati. Subhanallahi bihamdihi adede halqih ve rıza nefsih ve zinete arşih ve midade kelimati. Subhanallahi bihamdihi adede halqihi ve rıza nefsih ve zinete arşih ve midade kelimati. Rabbim okuduğumuz hadislerle gereğince amel etmeyi nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.